Zamansız zamanda ilahi kaynaktan mesaj almak isteyenlere, derdi sıkıntısı olup şu an duyması gereken ne ise ona odaklanmak isteyenlere niyet ediyorum. Siz o esnada destenize odaklanın, niyetinize odaklanın. Hangi zaman diliminde bu videoyu izlediğiniz önemli değil. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. <sighs> Yüksek benlikten gelen net ve doğru bilgilerin aktarımı için kanallık olmaya niyet ediyorum. Duymamız gereken ne, bilmemiz gereken ne? Şu anki durumumuzda ilahi kaynaktan bize hangi mesaj geliyor? Neyi bilmemiz gerekiyor? Neye odaklanmamız gerekiyor? Ha, senle de aynı şeye niyet ediyorum. Net bir şekilde bilgileri alıp aktarmaya, kanallık etmeye niyet ediyorum. Zamansız bir zamanda bu videoyu izleyip duygu durumu içerisinde karmaşa olup özellikle burada mesajların aktığını görüyorum. Değişim dönüşüm döneminde mi kişiler? Ne duymaları gerekiyor, ne bilmeleri gerekiyor bu desteği seçenlerin? Evet. Niyetinize odaklanın. Bu desteği seçenlerle başlamak geldi içimden. Zamansız bir zamanda duyulması gereken ne? İlahi kaynaktan hangi mesajlar geliyor? Bu videoyu izleyip neyi duyması gerekiyor kişilerin? Hmm, otomatik bölündü. Tamam, böyle yapalım. Evet, böyle geldi içimden. Siz de benimle birlikte odaklanabilirsiniz. Şu an hangi duygu durumu içerisindesiniz?
Bu duygu durumunda sizi tetikleyenler neydi? Şu ana gelmenize, bu duygu durumunu yaşamanıza sebep olan neydi? Ve bu duygu durumu içerisinde görüp bilmeniz gerekenler neler? Ve son olarak ilahi kaynaktan gelen mesaj ne olacak size? Evet, hazırsanız başlayalım. Şu anki duygu durumunuzun içerisinde yaşamış olduğunuz problemler, sıkıntılar, dertler, kederler ya da neşeli bir an, her ne ise size haksızlık yapıldığını düşünüyorsunuz. Etrafınızı aydınlatmaya çalıştığınızı, bu konuda kişilere destek olmaya çalıştığınızı ancak aynı karşılığı göremediğinizi düşünüyorsunuz. Sıkıntılar içerisinde olduğunuzu, bir türlü adım atamadığınızı, destek göremediğinizi düşünüyorsunuz. Kendi ışığınızda, kendi yolunuzu aydınlatamadığınızı düşünüyorsunuz. Peki sizi bu düşüncelere iten nedir? Sizi bu düşüncelere iten sebepler aslında biraz da şeytanlarınızın olması diyebilirim. Ee, karamsarlık, otoriteye, kurallara e, karşı direnç gösterme, yeni bir yola çıkma cesareti gösterememe. Bu yolculuk içsel yolculuğunuz olabilir, şehir değişikliği olabilir, iş değişikliği olabilir. Ee, bir yerden bir yere gitmeyle alakalı kendinizde o cesareti göremediğiniz için, o yolculuğa çıkamadığınız için, e, zihninizdeki düşünceleri e, hayata geçirmekte zorluk yaşadığınızdan kaynaklı şu anki duygu durumunu yaşıyorsunuz. Peki bu duygu durumu içerisinde bilmeniz gereken ne? Yaşamış olduğunuz dönemde <clears throat> bu videoyu hangi zamanda izlediğiniz önemli değil. Zamansız bir zamana niyet ettim çünkü. Ama siz şu anda bu durum içerisinde olup bu videoya ulaştınız ve bunu izlemek istiyorsunuz. Bilmeniz gereken, böyle bir dönem içerisindeyken hayata karşı uyumu e, yakalamanız için biraz çaba göstermeniz gerekiyor. Zihninizdeki düşüncelere hakim olmanız, onlara e, yol gösterici olmanız gerekiyor. Zihninizdeki düşünceleri, planları, duyguları, e, endişeleri, neyse artık şu anki yaşamış olduğunuz, belki bir üniversite yolculuğu, Eğitim olabilir, iş değişikliği, iş hayatı olabilir. Bununla ilgili netlik kazanmanız gerekiyor. Adım atabilmeniz için, o cesareti gösterebilmeniz için e, şöyle yakından da göstereyim. Bakın şövalyenin ayakları şahlanmış durumda. Gitmen gerekiyor diyor sana. Gideceksin. Hem bilinçli halinde hem bilinç dışı halinde bir bütün olarak bunu e, dengelemen, bunu istemen gerekiyor. Ancak uyum kartın ters geldiği için söylüyorum. Bu konuda kendinle ilgili dengeyi bulmayla ilgili çözmen gereken şeyler var. Hem maddi düzleminde hem manevi düzleminde dengeyi bulman gerekiyor. Yani hayalperestlikten, hayal aleminden çıkıp biraz da maddi dünyada neler yapabileceğine odaklanman gerekiyor. Ancak bu doğrultuda e, harekete geçtiğin zaman o krallık dediğimiz o işle ilgili o neyse artık yaşamış olduğun sıkıntı, onun çözümüyle alakalı en üst seviyede kendine hakim olmayla ilgili isteklerine ulaşabilmenle ilgili adım atma cesaretini gösterip kral olacaksın diyor. Yani kartların sana söylemek istediği aslında şu anki ilahi alemden gelen mesaj sana hem iç dünyanda hem fiziksel dünyada dengeyi bulmanla ilgili. Ve son olarak kupa altılısı gelmiş. Geçmişe dair duymuş olduğum bir özlem. Belki çocukluk dönemin, belki e, ilk aşkın, belki ilk iş deneyimin, belki e, eğitim almak istediğin, gitmek istediğin üniversite, onunla ilgili bir özlemin var. Ve bu özlemin e, duygusal düzeyde seni ne yazık ki baskılıyor. Hem e, düşünce aleminden çıkmanı hem de fiziksel alemde bir şeyler yapmanı baskılıyor. Bu özleminle ilgili neler yapabilirsin? Buna belki biraz odaklanabilirsin. Bununla ilgili bir kart seçmek geldi içimden. Ee, sana yardımcı olması için içimden gelen kart Tılsım yedilisi. Çaba göstermen gerekiyor diyor. Biraz daha emek vermelisin. Çok yorulmuşsun ama hani yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsin. Çok az bir şey kalmış. Azıcık daha sabredip emek verip hani o yılgınlıkla, o küskünlükle hareket etmek yerine bir dur dinlen, tamam de, şimdi nefes aldım de, tekrar devam et. Tılsım yedilisi emek vermenin karşılığını alman, alacağını gösterir. Yani emek verirsen, e, yoldaki engebeleri e, aşmaya niyet edersen karşılığını alacaksın diyor. Ve bu desteği seçenlere geliyorum.
Yine zamansız zamanda izleyenlere niyet etmiştim. Kanallık olup akmaya. Duyması gereken ne? Bu desteği seçip bu videoyu izleyenlerin şu an yaşamış oldukları duygu durumu, düşünce veya fiziksel olaya karşı duymaları gereken ne? İlahi kaynaktan onlara nasıl bir mesaj gelecek? Net bilgiler almaya niyet ettim. Evet. Şu anki duygu durumunuzun ne olduğuna, duygu, düşünce, fiziksel neyse artık ne olduğuna bir bakalım. Sonrasında bu durumla ilgili geçmişte ne tetikledi? Sizin şu anki duruma gelmenizi tetikleyen ne? Ve bununla ilgili, bu durumla ilgili bilmeniz gereken ne? Ve son olarak kartların size mesajı ne? Evet, hazırsanız başlayalım bu desteği seçenler için. Maddi konularla ilgili e, niyet ettiniz diye düşünüyorum. Şu anki yaşamış olduğunuz e, problemlerin e, kaynağı biraz maddi konularla ilgili maddi kayıplar. Özellikle kaybetmekten korktuğunuz e, e, parasal e, sorunlarla alakalı bir dönemde olduğunuzu düşünüyorum. Bununla ilgili gözlerinizi kapatmışsınız ve uyumlanamıyorsunuz. E, çevrenizdeki olan bitene karşı e, hırçınlığınız, öfkeniz var. E, bunlarla ilgili nasıl bir yol alacağınızı kestirememişsiniz. Düşünce aleminiz çok fazla karışık. Düşünceleriniz çok fazla karışık. Peki sizi bu duruma getiren ne? Yaşamış olduğunuz duruma getiren ne? Belki anneniz, belki eşiniz, yani bunu bir bey olarak izliyorsanız veya kayınvalideniz diyebilirim, e, hanım olarak izliyorsanız da eğer, yani bir e, otoriter kadın figürü tarafından baskılandığınızı düşünüyorsunuz. Bununla ilgili e, parasal aleminizde yoksunluklar çektiğinizi ve e, dengeyi kuramadığınızı düşünüyorsunuz. Sanki öyle bir dönem içerisindesiniz. Özellikle belki kardeşler arasında adil olunmadığını düşündüğünüz bir anneye sahipsiniz. Belki e, eşinizin ailesi tarafından işte eltinizde ya da görümcenizde sorunlarınız olabilir. Belki bir e, Mirasın paylaşımı gibi bir dönem söz konusu olabilir. Sizi burada yaşamış olduğunuz hayal kırıkları, hayal kırıklıkları şu anki duygu durumu içerisine getirmiş. Özellikle maddi kayıplar kadın dişil bir figür tarafından, bir otorite figürü tarafından engellenmeden kaynaklı böyle bir sürece girmiş olabilirsiniz. Peki bu durumla ilgili bilmeniz gereken ne? Maddi konularla ilgili e, güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bakın, hem tılsım şövalyesi hem tılsım ası düz gelmiş durumda. Tılsım ası zaten şans kartıdır. Uzun vadeli kök salacağınız ve şu anki e, duygu durumu içerisinden çıkıp maddi alemde kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir dönem kapıda sizi bekliyor. Sakın kendinizle ilgili endişelere kapılmayın. E, ters gelen bir değnek üçlümüz var. Siz ticaretinize odaklanın, işinize odaklanın, kayıplarınıza bakmayın. Giden gitti zaten. Olması gelen gereken oluyor bu hayatta. Belki e, bu kadın otorite figürü de doğrusunun bu olduğunu düşünüyordu. Onun doğrusu o şekildeydi. Onun hükmü geçerliydi. Ama sen kendi e, hayat aleminde, kendi dünyanın baş kahramanısın. Kendi hayatının e, filmini yazıyorsun şu anda ve o nedenle kayıplarına odaklanma. Kendi işine odaklan. Zaten maddi anlamda ilahi e, alemden destekleniyorsun. Şans kapında. Hiçbir zaman korkma. Bu endişelerden, bu kuruntulardan sıyrıl. Geçmişte ne yaşandıysa ne yaşandı. E, ikililik mi oldu? Hakkını az mı verildiğini düşünüyorsun ya da hiç verilmediğini mi düşünüyorsun? Boş ver. Bu zaten seninle ilgili değildi. Sen kendi maddi imkanlarını kendi başına da yaratabilecek ve çok çok daha kalıcı bir şekilde bunu elde edebilecek durumdasın. Bak, olduğun yerde o kadar güzel imkanların olacak ki maddi alemde çok rahat bir dönem seni bekliyor. Sakın ama sakın endişe etme. Bakalım ilahi alemden gelen e, mesaj ne? Kılıç altılısı gelmiş. Sen şu an zoraki olabilir. Ya bir yolculuğa çıkıyorsun, çıkmışsın. İçsel yolculuk olabilir bu, bir şehir değişikliği olabilir, fiziksel bir şey olabilir. Bir e, kopuş, bir gidiş. Belki yanına çocuğunu aldın, eşinden ayrılıyorsun. Belki bir boşanma sürecindesin. Her ne olduysa oldu. Senin yolun aydınlık. Hiç korkma. Sen İlahi olandan zaten destekleniyorsun. Şans senden yana. Hiçbir zaman kendinden şüphe etme. Kendinden emin ol. İlahi olana da güven. E, çünkü destekleniyorsun, korunuyorsun. Şans senden yana. Şu an yaşamış olduğun dönem, seni üzen olaylar, daha çok maddiyatla alakalı, bir kayıpla alakalı, bir şey kaybetmeyle alakalı. Ondan dolayı da bir ayrılış, bir kopuş, bir yol alma, bir gitme. Belki dediğim gibi içsel yolculuktur bu. Bir hani bir vazgeçme, bir bırakma gibi bir süreçtesin. Ee, yolun aydınlık olacak ama. Kendine güven. Benim söylemek istediklerim şu an bunlar. Demek ki duymanız gereken bunlardı şu yaşamış olduğunuz dönemde. Bununla ilgili daha fazla danışmanlık almak isterseniz bana iletişim numaralarımdan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına yazıyorum zaten. Dilerseniz yorumda bırakabilirsiniz. Özellikle e, sıkıntılı olduğumuz dönemlerde genellikle e, tarota önem veriyoruz. Bakalım yolunuz aydınlık olsun, açık olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Korkmayın, kendinizden şüphe etmeyin. Hoşça kalın.